T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi konuğumuz güzellik uzmanı Sevim Başaran. Tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bizler de çok iyiyiz.
Bizler deyiz.
Teşekkür ederiz.
Bugün ne konuşacağız? Neler anlatacaksınız bize? Nasıl bilgilerimiz var?
Zayıflama ile ilgili bir yöntem üzerine konuşacağız.
Zayıflama üzerine harika.
Lipoes Ultra.
O zaman televizyonları karşısına izleyicilerimiz bence biraz daha yaklaştılar.
Hemen yakınlaştılar kesinlikle.
Çünkü malum karantina
Zayıflama olunca.
Evet, evet.
sürecinden sonra herkes bir ödem, işte bir sıkılaşma isteği, biraz daha nasıl kilo verebilirim, başka yöntemler var mı diye merak ederken çok güzel bir konuya değindiniz.
Evet. Evet. E, Lipoes Ultra ortomoleküler bir sistem aslında. E, bu işlemde e, vücuttan toksinlerin atılması lenf kanalıyla aslında ana başlığı bu diyebiliriz. E, işlem e, başlamadan önce biz e, merkezimizde olan bir cihazımızla e, vücuttaki yağ parçalama işlemini yapıyoruz. E, İdrar ve gayta, ter yoluyla bu cihazımızın eşliğinde yağ parçalama yaptıktan sonra Lipoes Ultra denilen sistemde e, çeşitli ortomoleküler ürünlerle e, gelen danışanlarımızın e, bölgesel olarak, daha doğrusu lenf kanallarının olduğu bölgelere gerek selülit tedavisinde, zayıflamada, aslında sadece zayıflama değil, selülitte de çok başarılı bir e, sistem. E, farklı çalışmalarla, e, bölgesel bazı farklı çalışmalar, farklı cihazların yardımıyla da aslında tamamen bir e, kombinlenerek e, yapılan bir protokol.
Hı hı.
E, işlemde e, dediğim gibi zayıflama cihazımızla e, yaptığımız işlemden sonra e, ortomoleküler ürünleri içe, içinde barındıran e, bir takım e, ürünlerimiz var. E, bu ürünlerin karışımıyla kişinin e, vücut yapısına, vücudundaki şikayetine, işte kiloysa kiloya yönelik, selülitse selülite yönelik bir e, karışım hazırlanıyor. Bu karışımlar e, vücuttaki e, lenf kanallarının yoğun olduğu, mesela göğüs arası, e, karın bölgesi sırta kadar olan, e, ayak altları, ayağın üst kısmı, eğer vücutta ödem var ise iç bacaklara bu hazırladığımız karışımı uyguluyoruz, streçliyoruz. E, danışanımız o e, streçle birlikte e, bir yarım saat kadar beklemesi gerekiyor. E, bu bekleme işlemi de dediğim gibi hem selülite yönelik hem zayıflamaya yönelik olduğu için e, selülitse eğer e, Sauna ya da e, farklı cihazlarla e, kombinlenerek e, başka bir e, bekleme süreci geçiriyor. Eğer ki işte kaslarda e, sıkılaşma e, ya da e, kilo verdikten sonra da bu e, oluşabilen e, sarkmaları önlemek için de yine farklı bir cihaza konuluyor. Aslında hani başlı başına tek bir işlem değil, detoks programı. Bu detoks programı ile birlikte e, hem selülite hem e, kilo vermede e, başarılı bir sonuç elde etmek için birçok cihazlarla kombinlediğimiz bir e, metot aslında.
Peki ben şey sormak istiyorum. Bu ortomoleküler detoks ne demektir?
E, det, e, vücudumuzdaki e, vitamin ve minerallerin, işte yağ asitlerinin e, dengelenmesi için bu bulunan de, e, üründe, yani Lipoes Ultra'nın içinde bu tür ürünlerle hazırlanıyor. Bir karışımlar var. Bununla hazırlanan aslında bir e, kil gibi görünümlü olan, e, çamur gibi de görünümlü olan dediğimiz bir ürün. Yani o mineralleri, vitaminleri cildimiz yoluyla e, vücudumuza veriyoruz. Onu da lenf kanallarını hızlandırarak vücudumuzdan e, toksinle birlikte atılımını sağlıyoruz. Bu da dolayısıyla ne oluyor? Vücutta toksin e, fazla olduğu zaman kilo verimi zorlaşıyor. E, aslında birçok halsizlik, yorgunluk, birçok şeyler yapıyor. Yani bu bir detoks programı. Bunu e, hem zayıflamada hem selülitte bu şekilde kullanabiliyoruz.
Hı hı. Zayıflama dediğimiz bölgesel noktalarda incelme sağlayabilen bir sistem diye anlattınız.
Evet.
Peki o incelmeyle beraber bir sıkılaşma ihtiyacı da oluyor mu?
İşte biraz evvel anlattığım gibi eğer ki hani e, zayıflamayla ilgili bir sorunu varsa danışanımızın, o e, hem sıkılaşmayı sağladığı gibi onu biz cihazlarla da kombinliyoruz. Yani bu detoks programını vücutta uygulayıp da e, hani bir streçe sarıp bekletmiyoruz.
Hı hı hı.
Ne gerekiyorsa kişinin vücudunda ne yapılması gerekiyorsa onu cihazlarla da kombine ettiğimiz zaman e, dolayısıyla sarkma olmamış oluyor, sıkılaşma oluyor. Hatta kas kütlelerinde bile daha bir e, e, nasıl diyeyim beslenme oluyor. Kas kütleleri bile daha sağlam hale getirilebiliyor.
Bu işlemlerden sonra hani kaybedilen bir kilo var.
Evet.
Akabinde böyle bir sarkmalarla ilgili durum oluşuyor mu?
Aslında olmuyor ama her zayıflama programında ya da normal bir diyette de, yani diyet yaptım ya da herhangi bir cihaza girdim, bunu ben kilo verdim deyip de e, dengeli beslenmezsek, yediğimiz, içtiğimiz, su tüketimimiz ya da ne bileyim günlük harcadığımız enerjiye dikkat etmezsek mutlaka ki Kilo alımı e, herkeste olur.
Tabii. Mutlaka beraberinde bir sürü şeye kişinin de destek olarak.
Olur yani. Hı hı. Yani dengeli beslenmeyi de e, bu yaptığımız e, zayıflama protokolleri ya da e, cihazlar ne olursa olsun dengeli beslenme, spor, e, bol su tüketimi, bunları e, da hayatımızda artık e, olması, yapılması gereken e, bir yaşam şekli haline getirmeliyiz. Özellikle de kilo almaya müsaitsek.
Hı hı. Peki nasıl süreç işliyor? Bir kişi geldi diyelim danışanınızla. Önce görüşüyorsunuz filan, belirleniyor.
Evet.
Ne kadar aralıklarla, nasıl bir protokol hazırlanıyor?
Evet. Şimdi bunda da yine tabii ki danışanımız merkezimize geldikten sonra uzmanlarımız eşliğinde e, şikayetlerini belirtiyor. Vücudunun analizi yapılıyor. E, eğer ki bu işlemi yapmamıza engel olan, aslında herkese bu işlem yapılıyor ama e, kalp rahatsızlığı olan, işte yine e, kanser tedavisi gören, e, böbrek rahatsızlığı olan e, ya da on sekiz yaşını doldurmamış ise işlem yapamıyoruz. E, analiz yapılıyor. Danışana yine e, işlemin içeriği, işleyişi, neler olabileceği anlatılıyor. İlk önce e, zayıflama cihazımızla yağ çeperleri parçalanarak, ultrasonik ses dalgalarıyla yağ çeperleri parçalanarak bir yağlarda bir e, kayıp oluşmasını sağlıyoruz. Ondan sonra detoks protokolünü uyguluyoruz. Detoks protokolünü uyguladıktan sonra da e, yine şikayetine göre farklı cihazlarda işlem devam ediyor. E, işlem bittikten sonra tekrar ortomoleküler ürünler kullanılarak danışan streçleniyor. Evde bir dört saat kadar bu streçle birlikte kalıyor.
Hmm.
Yani e, bir iki, iki buçuk saati alan bir işlem aslında. Uzun bir süre yani.
Hmm. Ne kadar süre aralıklarla geliyor bu seanslara?
Haftada iki kez uygulanabiliyor.
Haftada iki kez.
E, şikayete göre e, kilonun fazlalığına ya da ne bileyim istenilen seviyeye ulaşılması ne kadarsa e, sekiz seans, on altı seansa kadar bunu e, arttırabiliyoruz.
Hmm. Hı hı. Yani hem bedensel olarak incelebiliyor, hem sıkılaştığını söylüyorsunuz, hem de
Evet. Evet. Şimdi bölgesel incelmede sadece e, vücudumuzdaki belli yerlerdeki yağlı bölgeleri inceltebiliyoruz ama bunu e, LipoesCultura ile birleştirdiğimizde ve detoks olduğu için e, zayıflamada sadece bölgesel olarak değil, tüm vücuttan vermiş oluyoruz ve böyle olduğu zaman da daha e, kolay oluyor bir nevi de, hem de daha güzel bir görüntü oluşuyor. Yani sadece bölgesel e, bölgeler değil yani.
Hı hı. Evde nasıl bir bakımla devam ediyor bu tedaviye?
Evde de e, yine kendi e, detoks programında uyguladığımız o ortomoleküler ürünlerin evde de kullanım için hazırlanmış olanları var. Bunları danışanımız evde de bunu devam etmesi gerekiyor ki merkezde yapılan işlemin e, devamlılığı ve kalıcılığı için kombinlenmiş oluyor evde kullanılarak da.
Hı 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 hı.
Peki mesela kırk e, beden biri işte otuz sekiz bedene gelmek istiyor.
Hı hı.
Ne kadarlık bir süreci kapsar bu e, yapmış olduğunuz uygulama? Kurallara da uyan birinden bahsedersek.
Minimum sekiz seans olması gerekiyor. Ortalama iki ay diyelim. Belli dönemler aradan çıkartırsak iki ay gibi bir süreçte istenilen kiloya ulaşılabiliyor. Aslında ilk seansta iki santimle sekiz santime kadar bir incelme görünüyor. Ama e, gerçekte hani görsel olarak bakıldığında ya da kilo kaybı olarak bakıldığında dördüncü seanstan sonra esas netleşiyor işlemin neticesi.
Netleşiyor. Peki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar sizi ağırlamak çok keyifliydi.
Ben de sizlerle olmaktan çok mutlu oldum.
İyi ki geldiniz.
Zaman nasıl geçti yine anlamadık değil mi?
Çok sağ olun. Evet, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta bugün konuğumuz Sevim Başaran'dı. Kendisi güzellik uzmanıydı. Çok güzel şeyler konuştuk. Neler konuştuk dersem?
Sıkılaşma ve e, bölgesel incelme, aynı zamanda detoksa biraz daha kilo vermeyi sorduk.
Evet.
Merak ettiğiniz her şeyi, bütün soruları da sorduk sizin için. sekizde kalın.